Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü kıymetli kardeşim. Sabahları yataktan kazınarak mı kalkıyorsun? Gün içinde enerjin bir anda tükeniyor. Üzerine sanki tonlarca yük binmiş gibi mi hissediyorsun? Kahveni içiyorsun, belki vitaminlerini alıyorsun ama o dipteki, ruhuna işlemiş yorgunluk bir türlü geçmiyor. Sanki hayatın enerjisini bir şey emiyor, değil mi? Yalnız değilsin kardeşim. Bu hissi yaşayan o kadar çok insan var ki. Peki ya bu yorgunluğun sebebi sandığın gibi sadece uykusuzluk, yoğun iş temposu ya da yanlış beslenme değilse, ya asıl sebep ruhunun derinliklerinde, kalbinin ihmal edilmiş köşelerinde, Allah'la arana giren perdelerde gizliyse, işte bu videoda modern hayatın koşturmacasında fark etmediğimiz, bizi sürekli yorgun ve bitkin düşüren 5 temel manevi sebepten bahsedeceğiz. Sadece teşhis koymayacağız, aynı zamanda Kur'an ve sünnet ışığında, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde bu yorgunluktan kurtulmanın, ruha ve bedene enerji katmanın yollarını konuşacağız. Çünkü senin Rabbin, senin zayıf düşmeni değil, onun adıyla güçlenmeni istiyor. Hazırsan gel bu manevi yorgunluğun ilk sebebine birlikte bakalım. Kardeşim, ilk ve belki de en temel sebep ruhunun gıdasız kalmasıdır. Tıpkı bedenin yemeğe, suya ihtiyacı olduğu gibi ruhun da kendine özel gıdaları vardır. Nedir bunlar? Namazdır, Kur'an'dır, zikirdir, duadır. İşte bu manevi gıdaları ihmal ettiğimizde ruhumuz aç kalır, zayıflar. Ve ruhun bu zayıflığı bedenimize bir yorgunluk, bir isteksizlik, bir tükenmişlik olarak yansır. Enerjinin tükenmesinin sebebi belki de manevi bataryanın bitmesidir kardeşim. Düşün bir, namaz sadece eğilip kalkmaktan ibaret bir görev midir? Hayır, namaz, ruhumuzun Yaradanıyla buluştuğu, ondan güç aldığı, kendini yenilediği bir enerji dolum anıdır. Kur'an okumak ya da dinlemek, o sadece harfleri takip etmek değildir. Kur'an, kalplere şifadır, ruha ışıktır, Allah'ın kelamıdır. Zikir, yani Allah'ı anmak, o da sadece kelimeleri tekrarlamak değildir. Zikir, zamanla paslanan kalbi parlatan bir ciladır, ruhu canlandıran bir nefestir. Dua ise, kulun Rabbi ile en samimi konuşması, ondan yardım ve güç istemesidir. İşte bu manevi gıdalar hayatımızdan çıktığında, ihmal edildiğinde ruhumuz karanlıkta ve güçsüz kalır. Üzerine bir ağırlık çöker. İşte o zaman kendini sürekli yorgun hissedersin. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor Ra'd suresinde? Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Huzursuz bir kalp, yorgun bir ruhtur kardeşim. Zikirsizlik, yani Allah'ı anmayı unutmak, kalbin huzurunu kaçırır ve bu huzursuzluk kendini yorgunluk olarak gösterir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel buyurmuş. Allah'ı zikredenle zikretmeyenin misali diri ile ölü gibidir. Zikirsiz bir kalp, manevi olarak ölü gibidir. Ölü bir bedende nasıl enerji olmazsa, zikirsiz bir ruhta da manevi bir enerji, bir canlılık olmaz. İşte belki de yorgunluğunun sebebi budur. Peki ne yapmalısın kardeşim? Bu ruhsal açlığı nasıl gidereceksin? Birincisi, namazlarına özen göster. Sadece bir borcu öder gibi değil, ruhunu besleyen, Rabbinle buluşturan özel bir an olarak gör. Vaktinde ve mümkün olduğunca huşu ile, yani kalbini vererek kılmaya çalış. İkincisi, her gün Kur'an'la bağını kur. 5-10 dakika bile olsa Allah'ın sana gönderdiği bu mesajı oku veya dinle. Anlamasan bile Kur'an'ın sesi ruhuna işler, kalbine ferahlık verir. Üçüncüsü, dilini zikirle meşgul et. Çok basit ama çok güçlü zikirler var. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Estağfirullah. Gün içinde, boş anlarında, yolda yürürken, otobüste giderken bu zikirleri tekrar et. Kalbin canlansın, ruhun güçlensin. Dördüncüsü, dua etmeyi unutma. Ellerini açıp Rabbine yönel. Ondan güç iste, enerji iste, yardım iste. Samimiyetle yapılan dua, ruhun en büyük gıdalarından biridir. Gelelim ikinci sebebe kardeşim. Dünya koşturmacasının seni tüketmesi. Yani hayatının merkezine sadece bu dünyayı koyman. Sürekli daha fazla kazanma hırsı, daha iyi bir mevkiye gelme çabası, başkalarıyla bitmek bilmeyen bir yarış. Hedefler sadece dünyalık olunca, ahiret unutulunca, bu koşturmaca ruhu da bedeni de inanılmaz derecede yorar. Tüm enerjin gelip geçici olan şeyler için harcanır ve sonunda tükenirsin. Elbette çalışacağız, kazanacağız, dünya nimetlerinden faydalanacağız. Bunda bir yanlışlık yok. Ama eğer bunlar hayatımızın tek amacı haline gelirse, işte o zaman büyük bir yük ve stres kaynağına dönüşürler. Sürekli bir gelecek kaygısı, bitmeyen bir rızık endişesi, sahip olduklarınla bir türlü yetinememe hali. Bunlar kalbi sürekli meşgul eder, ruhu gergin tutar ve bu gerginlik kendini fiziksel ve ruhsal yorgunluk olarak gösterir. Rabbimiz Tekasür suresinde ne buyuruyor? O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı, ta ki kabirlere kadar gittiniz. Yani dünya malına, makamına aşırı odaklanmak, insanı asıl hedefinden uzaklaştıran, onu oyalayan ve sonuçta yoran bir kuruntudur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda ne güzel bir ölçü veriyor. Kimin endişesi sadece dünya olursa Allah onun işlerini dağıtır, fakirliği iki gözünün arasına koyar ve ona dünyadan ancak kaderinde yazılandan fazlası gelmez. Kimin niyeti de ahiret olursa Allah onun işlerini toparlar, zenginliğini kalbine koyar ve dünya ona boyun eğerek gelir. Bak kardeşim, niyet ne kadar önemli. Niyetin sadece dünya olursa işlerin dağılır, kalbin fakirleşir, sürekli bir yorgunluk ve endişe içinde olursun. Ama niyetin ahiret olursa Allah işlerini kolaylaştırır, kalbine bir zenginlik, bir huzur verir ve dünyalık işlerin de yoluna girer. Enerjin doğru yere yönelmiş olur. Bu yorgunluktan nasıl sıyrılırız peki? Öncelikle niyetlerimizi gözden geçirmeliyiz. Çalışırken, bir iş yaparken bile niyetimiz sadece para kazanmak değil, Allah'ın rızasını kazanmak, helalinden kazanıp hayra vesile olmak olmalı. İkincisi, ahiret bilincini hep canlı tutmalıyız. Bu dünyanın geçici olduğunu, her yaptığımızın bir hesabı olduğunu hatırlamalıyız. Bu bilinç, dünya hırsını dengeler, bizi gereksiz koşturmacadan alıkoyar. Üçüncüsü, tevekkül etmeyi öğrenmeliyiz. Rızkın Allah'tan geldiğini bilip elimizden geleni yaptıktan sonra sonucu O'na bırakmalıyız. Bu, omuzlarımızdaki aşırı kaygı yükünü hafifletir, enerjimizi tüketmesini engeller. Dördüncüsü, kanaatkar olmalıyız. Sahip olduğumuz nimetlere bakıp şükretmeyi bilmeliyiz. Sürekli başkalarında olanı istemek yerine elimizdekilerin değerini bilmek kalbe huzur verir, yorgunluğu azaltır. Beşincisi, zamanımızı dengeli planlamalıyız. Sadece işe değil, ibadete, ailemize, dinlenmeye de vakit ayırmalıyız. Hayatın her alanına dengeli yaklaştığımızda enerjimiz de daha dengeli olur. Üçüncü bir sebep var ki, belki de farkında bile değiliz kardeşim. Günahların yükü ve tövbesizlik. İşlediğimiz her günah, farkında olsak da olmasak da kalbimizde manevi bir leke, ruhumuzda bir ağırlık oluşturur. Tıpkı sırtımıza aldığımız bir taş gibi. Bu manevi yük bizi farkında olmadan aşağı çeker, enerjimizi düşürür, üzerimize bir kasvet, bir yorgunluk çökertir. Ve eğer tövbe etmezsek bu yükler birikir, birikir ve zamanla taşınmaz hale gelir. Günahın etkisi sadece ahirette değildir kardeşim. Dünyada da huzursuzluğa, bereketsizliğe ve işte bu içsel yorgunluğa sebep olur. İşlenen bir günahın ardından gelen vicdan azabı, Allah'tan uzaklaşma hissi, kalpteki o sıkıntı hali, bunların hepsi ruhun enerjisini sömürür. Kendini sebepsiz yere yorgun, bitkin, isteksiz hissedersin. Belki de sebebi ruhunun taşıdığı o günah yüküdür. Rabbimiz Mutaffifin suresinde bu durumu ne kadar net anlatıyor. Hayır, doğrusu onların kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır. Evet kardeşim, günahlar kalbi paslandırır, karartır ve ağırlaştırır.
Paslanmış, ağırlaşmış bir kalp ise nasıl neşeli, nasıl enerjik olabilir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu gerçeği şöyle açıklıyor. Kul bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Eğer o kul günahtan vazgeçer, af diler ve tövbe ederse kalbi cilalanır, parlar. Bak, ne güzel bir müjde. Tövbe, o siyah noktaları silen, kalbi temizleyen, ruhu hafifleten bir ciladır. Tövbe ettikçe o manevi yük kalkar, ruhun nefes alır, enerjin yerine gelir. Bu manevi ağırlıktan kurtulmak için ne yapabiliriz peki? İlk olarak istiğfarı, yani Allah'tan bağışlanma dilemeyi günlük bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Her gün defalarca estağfirullah demek, dilimizi ve kalbimizi tövbeye alıştırmak ruhumuzu arındırır. İkincisi, işlediğimiz günahları fark edip onlarla yüzleşmeliyiz. Samimiyetle pişman olup bir daha o günaha dönmemeye kesin karar vermeliyiz. Tövbenin kabulü için pişmanlık ve azim şarttır. Üçüncüsü, günahların hemen ardından iyilik yapmaya çalışmalıyız. Rabbimiz Hud suresinde buyuruyor, çünkü iyilikler kötülükleri, günahları giderir. Bir hata mı yaptın? Hemen bir sadaka ver, birine yardım et, nafile namaz kıl. İyilikler, günahların bıraktığı kötü etkiyi silmeye yardımcı olur. Dördüncüsü, ne kadar günahkar olursak olalım, asla Allah'ın rahmetinden ümit kesmemeliyiz. Zümer suresinde Rabbimiz ne buyuruyor? De ki, ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bu ayet bize her zaman bir umut kapısı olduğunu hatırlatır. Beşincisi, bizi günahlara sürükleyen ortamlardan, arkadaşlıklardan ve sebeplerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışmalıyız. Korunmak, tedavi olmaktan daha kolaydır. Ve geldik dördüncü sebebe, modern hayatın belki de en yaygın tuzaklarından birine. Gece hayatının düzensizliği ve bereketsiz uyku. Kardeşim, İslam bize dengeli bir yaşam ritmi tavsiye eder. Gece sükunet ve dinlenme, gündüz ise çalışma ve koşuşturma vaktidir. Ama biz ne yapıyoruz? Çoğu zaman geceyi boş işlerle, saatlerce sosyal medyada gezinerek, dizi veya film izleyerek geçiriyoruz. Çok geç yatıyoruz ve maalesef sabah namazını kaçırıyoruz. İşte bu durum uykumuzun süresi belki yeterli olsa bile kalitesini ve bereketini düşürüyor. Bedenimiz dinlenmiş gibi görünse de ruhumuz yorgun ve ağır kalkıyor.
Gece, Allah'ın bize lütfettiği bir sükunet ve tefekkür zamanıdır. Uyku ise bedeni ve ruhu yenileyen büyük bir nimettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda yatsı namazından sonra çok fazla konuşmayı ve oturmayı sevmediğini, erken yatıp erken kalktığını görürüz. Bu sünnete uygun uyku düzeni hem bedeni hem de ruhu en verimli şekilde dinlendirir. Yatmadan önce yapılan dua ve zikirler, okunan sureler uykuyu bereketlendirir, manevi bir koruma sağlar. Sabah namazının bereketinden mahrum kalmak ise gün boyu süren bir ağırlığa, bir enerjisizliğe neden olabilir. Çünkü günün ilk ve en bereketli vakti kaçırılmış olur. Güne Allah'ı anarak, ona şükrederek başlamak yerine, yorgun ve isteksiz başlamak, tüm günün enerjisini olumsuz etkiler. Rabbimiz Nebe suresinde ne buyuruyor? Uykunuzu bir dinlenme vesilesi kıldık. Geceyi bir örtü yaptık. Gündüzü de geçimi sağlama vakti kıldık. Allah Teala'nın kurduğu bu mükemmel düzene uyduğumuzda hem bedenimiz hem ruhumuz daha sağlıklı ve enerjik olur. Bu düzene aykırı yaşadığımızda ise yorgunluk kaçınılmazdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabahın erken vakitlerindeki berekete işaret eden hadisleri de bize yol gösterir. Güne erken başlamak, özellikle sabah namazıyla başlamak, günün geri kalanına hem maddi hem manevi bir enerji ve bereket katar. Peki uykumuzu nasıl bereketlendiririz? Bu yorgunluktan nasıl kurtuluruz? Birincisi, mümkün mertebe erken yatıp sabah namazına rahatça kalkacak şekilde erken kalkmaya gayret etmeliyiz. Bu, sünnete uygun bir yaşam tarzıdır ve hem bedene hem ruha faydalıdır. İkincisi, uyumadan önce sünnette tavsiye edilenleri yapmaya çalışalım. Abdest almak, Ayetel Kürsi, İhlas, Felak ve Nas surelerini okumak, bildiğimiz duaları yapmak, zikir çekmek. Bunlar uykumuzu manevi olarak korur ve bereketlendirir. Üçüncüsü, yatmadan önce zihnimizi meşgul edecek şeylerden kaçınalım. Özellikle telefonu, tableti yatağımızdan uzak tutalım. Sakinleşip uykuya hazırlanmak önemlidir. Dördüncüsü, sabah namazını kılmanın günümüze katacağı berekete ve enerjiye yürekten inanalım ve bunun için çaba gösterelim. Alarmımızı kuralım, birbirimizi teşvik edelim. Beşincisi, uykuyu Allah'ın bize verdiği büyük bir nimet olarak görelim ve bu nimete şükrederek uyumaya çalışalım. Ve son olarak kardeşim, belki de en sinsi yorgunluk sebeplerinden biri: şükürsüzlük ve nimeti görememek. Sürekli yorgun hissetmemizin altında yatan nedenlerden biri de sahip olduğumuz sayısız nimeti unutmamızdır. Sağlığımız, imanımız, ailemiz, güvenliğimiz, yiyeceğimiz, içeceğimiz, nefes alıp verebilmemiz.
O kadar çok nimetle çevriliyiz ki ama biz ne yapıyoruz? Gözümüz hep olmayanlarda, eksik olanda, başkasında olanda, dilimiz sürekli şikayette, kalbimiz sürekli bir memnuniyetsizlik içinde. İşte bu şikayet ve nankörlük hali kalbi daraltır, ruhu karartır, kişiyi negatif bir enerji girdabına sokar ve sürekli bir memnuniyetsizlik, dolayısıyla da bir yorgunluk hissi verir. Şükür, sadece dil ile elhamdülillah demek değildir kardeşim. Elbette bu da önemlidir ama gerçek şükür, nimetin farkında olmak, o nimeti bize vereni tanımak, yani Allah'ı hatırlamak ve o nimeti Allah'ın razı olacağı şekilde kullanmaktır. Sahip olduğumuz sağlığı, zamanı, malı onun yolunda kullanmaktır. Sürekli şikayet etmek, sürekli başkalarıyla kendini kıyaslamak ruhu inanılmaz derecede yorar. Onun var, benim niye yok? Neden hep benim başıma geliyor? Gibi düşünceler enerjimizi emer, bizi aşağı çeker. Çünkü şükürsüz bir kalp, doymak bilmeyen bir kuyu gibidir. Ne kadar nimete sahip olursa olsun hep eksik hisseder, hep daha fazlasını ister ve asla huzur bulamaz. Huzursuzluk ise yorgunluğu beraberinde getirir. Rabbimiz İbrahim suresinde ne kadar net bir formül veriyor. Andolsun, eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Ve eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. Bak kardeşim, artmasını istediğimiz şey sadece maddi nimetler değil, huzur, sağlık, enerji. Bunların artmasını istiyorsak önce elimizdekiler için şükretmeyi öğrenmeliyiz. Şükür, nimeti ve bereketi artırır. Nankörlük ise sıkıntıyı, darlığı ve yorgunluğu getirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize nasıl bir bakış açısı kazandırmamız gerektiğini öğretiyor. Sizden biri, mal ve yaratılışça kendisinden üstün olana baktığı zaman, nazarını bir de kendisinden aşağıda olana çevirsin. Böyle yapmak, Allah'ın üzerinizdeki nimetini küçük görmemeniz için daha uygundur. Ne kadar harika bir reçete değil mi? Kendimizden daha iyi durumda olanlara bakıp üzüleceğimize, bizden daha zor durumda olanlara bakıp halimize şükretmeliyiz. Bu bakış açısı kalbimizdeki memnuniyetsizliği azaltır, şükür duygumuzu artırır ve ruhumuza bir ferahlık, bir enerji verir. Peki şükürle enerjimizi nasıl artırırız? Birincisi, her gün bilinçli olarak sahip olduğumuz nimetleri düşünelim, hatta bir şükür listesi tutalım. Sağlığımız, nefes alabilmemiz, görebilmemiz, duyabilmemiz gibi en temel nimetlerden başlayarak aklımıza gelen her şeyi yazalım. Göreceksin ki aslında ne kadar zenginsin. İkincisi, elhamdülillah kelimesini sadece dilimizle değil, kalbimizle de hissederek sık sık söyleyelim. Yemek yerken, su içerken, sabah uyandığımızda, sağlıklı olduğumuzu fark ettiğimizde, Her nimette Rabbimizi hatırlayalım. Üçüncüsü, şükrümüzü fiiliyata dökelim. Sahip olduğumuz nimetleri başkalarıyla paylaşalım. Bir miktar sadaka verelim, birine ikramda bulunalım, bilgimizi paylaşalım. Nimeti paylaşmak, şükrün en güzel hallerindendir. Dördüncüsü, şikayet etme isteği geldiğinde kendimizi durduralım. Şu an şikayet etmek yerine bu durumda bile şükredebileceğim ne var diye soralım. Bu alışkanlık zihnimizi olumluluğa yöneltir ve ruhumuzu sıkıntıdan, yorgunluktan kurtarır. Beşincisi, zorluklar ve imtihanlar karşısında bile sabretmeyi ve yine de şükredebilecek bir şeyler bulmayı öğrenelim. Çünkü her durumda şükredecek bir nimet mutlaka vardır. İşte kardeşim, gördüğün gibi omuzlarındaki yorgunluk sadece bedensel olmayabilir. Ruhunun açlığı, dünyanın bitmek bilmeyen telaşına kapılman, günahların getirdiği manevi ağırlık, bereketsiz uyku düzenin ve sahip olduklarını unutup şükretmeyi ihmal etmen. İşte bunlar enerjini tüketen gizli düşmanlar olabilir. Ama unutma, her derdin devası Allah'tandır. Bu sebepleri fark etmek çözümün ilk adımıdır. Şimdi harekete geçme zamanı. Ruhunu onun zikriyle besle, niyetini onun rızasına odakla, tövbe kapısını çalmaktan çekinme, hayatını sünnete göre düzenlemeye çalış ve dilinden şükrü eksik etme. Şimdi hep beraber bir dua edelim. Ya Rabbi, bedenlerimize sağlık, ruhlarımıza şifa ve enerji ver. Üzerimizdeki yorgunlukları rahmetinle kaldır. Bizi zikrinle canlandır, şükrünle nimetlendir. Kalplerimizi sana yönelt, enerjimizi senin yolunda harcamayı nasip eyle. Amin. Bu videoyu sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim kardeşim. Unutma, sen değerlisin ve Rabbin senin zayıf değil, güçlü olmanı istiyor. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.